27 dakika diyor.
Downtown'a gidecektik ama rezil yağmur yağıyor.
Allah kahretsin, bir işimize rast gitsin artık.
İnsan arabayı niye böyle park ediyor? Şimdi petrole gidiyoruz. Petrolden alacağız. Sonra metroya bineceğiz. Metrodan gece kulübü olan downtown'a gideceğiz.
Aynen öyle. Bu da Bursa'da hava durumu. Yani anladın mı?
Normalde tavuk suyuyla mı gideriz?
Taksiyle. Taksiyle de Uber'le gideriz.
Ha. Tamam.
Ama siz buraları da görün yani.
Kaç para çekiyor metro?
Kelle terdim.
Tamam mı?
Gelecek istasyon Yıldırım, Davut Dede.
Engelli, yaşlı, hamile, bebekli ve gazi yolcularımıza gereken öncelik.
Olur mu?
Açmıyor bak bak bak.
Sasar'ın arkadaşı var orada. Aradı. Arkadaşını açmadı. Şimdi sinirlendi, mesaj atıyor.
Şerefsiz. Niye açmıyorsun lan telefonumu? Kimle konuşuyordun?
Batu Flex'li Level C5. Alright my boys. Şu an Acemler'deyiz. Eren'le şeyi arıyoruz. Oo, gençler moda ikon.
Bir de downtown. Downtown karşıda, yanlışlıkla geçtik buraya amına.
Bu arada hava mükemmel. Motoru bıraktık. Metroya atladık.
Tenekesine birazcık selam verdik.
Downtown iyice açıldı mı? İyice açıldı mı? İyice şey, solcu oldu değil mi?
Açıldı birader. <laughs> Arkadaşlar 2021 yılıyla.
Oğlum o kadar küfür etme. Bunu bebekler de izleyecek.
<laughs> Olsun.
Hiçbiri bir Bursa gibi değil. Deniz mi istiyorsun? Git. Dağ mı istiyorsun?
Değil mi?
Git.
Bakın arkadaşlar daha orada. Taş da burada bakın arkadaşlar. <laughs> O çok güzel espriydi ama. <laughs> Kimse yok galiba burada.
Sigara satılıyor mu abi? Bir Monte Carlo Slender Blue.
Buradan al abi. Bir tane de uzun LM abi. Bir de uzun LM abi.
Monte Carlo. Monte Carlo. Abi.
Yok abi LM. Red Label uzun.
Her şey yanlış galiba. Gel şuraya oturalım ya biraz. Pışu. Pışu.
Arkadaşlar bu arada Downtown'a gelmek için Bursaspor Acemler metrosuna iniyorsunuz. Sonrasında şurada üst geçit var gördüğünüz gibi. Üst geçitten karşıya geçiyorsunuz ve taş. Downtown burası. <laughs> Bak bu da Bursaspor stadı arkadaşlar bu arada.
<laughs>
Timsahın ağzındaki dişleri hiçbir zaman tamamlamadılar. Bu konuşulmasın. Bunu kırparsın tamam mı?
Ne? Zaten Bursalılar.
Başıma bela almayayım şimdi. Ben Bursasporluyum bu arada normalde.
Aynen ben de Bursa.
Hadi kalkalım ya. Yürüyelim.
Oğlum daha yeni oturduk ama.
Yoruldun mu ama?
Biraz esiyor ya.
Böyle gezeceğiz, tozacağız.
Vlog çekeceğiz arkadaşlar.
Ben videoyu bir şeyler anlatacağım zaman Kamil rüzgar estiriyorum. Böyle bir şey olabilir mi? Biraz insin rüzgar, ondan sonra devam edelim. <laughs> Arkadaşlar şu an YouTube'a girdik. Gündelik böyle arkadaşlarımla, dostlarla beraber şey yapacağız. Gezeceğiz, bir şeyler yapacağız.
Aynen öyle.
Şu an yanımda Sasaloniki var.
Sasal.
Aynen. Kodu da o. Beğen, abone ol, paylaş. Annene babana da <laughs> abone ol.
O bir yanımda.
Eşek oğlu eşek.
Lan eşek, ayıoğlu oğlunun oğlu.
Tüm arabaya bak lan. Muhtemelen downtown'a doğru yürüyoruz. Sasa bu konuyla ilgili hiçbir şey söylemiyor. Bir yere götürüyor ama. Sasa'nın yeni aldığı bu arada 1000 liraya almış ceketi nasıl?
3000 liraya falan aldı. Satsanız belki 10.000 lira da eder.
Bir de bu arada bu ceket mesela dünyada tek ve bu ceket de dünyada tek.
Evet. Benimki el yapımı. Bu arkadaşınki çok el yapımı değil ama.
Dantel. Benimki de
<laughs> Bu arkadaşınki ayak yapımı.
engelli adamların ayakları görüyorum.
<laughs> Ne dedin sen şimdi ayak fetişi sevenlere? Engelli adamlar ne? Belki benim kız düşünmüştü. <laughs> Kızlar ayaklarıyla örüyor zannetmişti ama. <laughs>
<laughs>
Wow. Arkadaşlar elimde çöp var. Yarım saattir tutuyorum bakın. Ne kadar çevre dostu bir insan olduğumu görürsün.
Sana o zaman bir hikaye anlatayım. Biz Ahmet'le Eskişehir'e gitmiştik, tamam mı? Ama ilk Eskişehir'e gidişimiz. Normalde biliyorum oturduğumuz mahalleyi. Çerçöpçü millet sokağa falan işiyor.
Ya bak karşıya geç.
Eskişehir'e
Bir dakika, aynen öyle yap.
al işte her şeyi mahvetti.
Oh, oh. Yine de beni seversen sana helal.
Evet, burada ördekler var. Bunlar ördek mi bu arada?
Arkadaşlar ördek de var.
Bana ördek dedin de.
Bunlar burada neden ördek var?
Sağ kuş bunlar, martı.
Lan ördek ördek.
Evet, downtown'a yaklaşık 5 dakikamız kaldı. Herkes hazır olsun. Downtown'un anasını ağlatacağız. Ya hiç öyle bir şey yok. Gireceğiz normal abi. Ne abi, selamünaleyküm falan.
Aynen öyle gezeceğiz ama. <laughs>
Buradaki herkes niye kahpe gibi giyiniyor? Herkes kahpe gibi giyiniyor, fark ettim.
Evet biz de kapı gibi giydik, farkında mısın?
Salak mısın oğlum? Böyle kahpe mi var ama? Bak.
Oğlum püskülü müskülü giymişsin işte.
Bak şimdi ben böyle yapacağım. Böyle yapacağım, sen kamerayı döndür bakayım yapabileceğim.
Tamam hadi.
Anladın mı? Engelli merdiveniyse adam buradan
Hayır burası engelli merdiveni değil, burası çocuk arabası merdiveni.
salak çocuk.
Ama buradan nasıl geçecek?
Evet, downtown'a geldik. Acemler metrosunda iniyorsunuz, karşıya geçiyorsunuz ve sadece yürüyorsunuz. Şöyle zoom yapayım. Babamın okul yolları.
Mağaza yapacaklar.
Acaba burada da o kent meydanındaki gibi kekolar var mı?
İnsanlar merak ediyor burayı.
Mesela Bursa'nın LA'si, Los Angeles'ı. Bence alakası yok, bir tane küp koymuşlar. Şeker atıp gelenler orada onu izleyip Halis görüyor.
Bayağı iyi olmuş bu arada.
Başka bir şey yok.
Bayağı iyi olmuş. Kimse hiç görmedi. Görmüşlerdi de.
<laughs> Ceketi çok güzel. Deri olan.
Hayır be bro.
Ama fark ettiysen o benim ceketim ama.
<laughs>
Evet, burası downtown. Şimdi burada donumuzu falan çıkaracağız, sonra döneriz. Yerdeyiz gençler.
Aynen gel.
Bu ne lan?
Geç kaldın o götür. Selamünaleyküm.
Ne yapıyorsun kardeşim?
Hoş geldin. Oğlum bu sakal ne lan? Ne yapıyorsunuz? Bu sakal ne oğlum? Bundan sonra böyle.
O meşhur küp bu. Bu küpe akşam renklendiriyorlar işte, şeker atıp buraya oturduktan sonra bunu izleyebiliyorsun.
Ya nerede öyle bir şey var ama?
Gel bir oturalım.
Seni seviyorum.
Yalan söyleme, yalan söyleme.
Gençler nasıl gidiyor keyifler?
Gayet iyi.
İlginci buraya niye 3 tane araba koymuşlar?
Bu da benim amim. Geziyoruz arkadaşlar. Burası downtown. Bunlar downtown evleri.
Brooks Brother ne oluyor?
Değil mi?
Bak Atatürk'e bak, helal olsun.
Burada oturma yerleri yapmışlar burada. Gelmedi.
Benim ne kadar sevmeyen varsa hepsinin koyayım.
Bir övgü geldi. Bak GAP.
Ne?
GAP.
Gap orijinal mi?
Güneydoğu Anadolu Projesi. Evet.
Ben genelde gapları bizim pazartesi pazarında görüyorum.
<laughs> Sen GAP'ın anlamını biliyor musun oradakilerin?
25 liraya var.
Sizin pazarda olan Güneydoğu Anadolu Projesi de destek onlar. Onlar GAP mı direkt? <laughs> Gel sana güzel fotoğraf çekeyim burada. Dur ama.
Kelebek gibi parlarsın.
Hayır be, sen çek. Sen geç.
Ben geçiyorum ama.
<laughs> Kelebek gibi parladın ha. Çok iyi çıktın.
Tamam şimdi ben seni kelebek gibi parlatayım.
Tamam ben de.
Tuvaletler falan var orada.
Tuvaletler bu tarafta. <laughs> Gel tuvalete gidelim lan Meli.
Tuvaletine bak, aynı anda video izleme yeri. Evet, yukarı çıkıyoruz şimdi.
Beni kim arıyor amına? Siktir git. <laughs> Tam açtım kapattı ya Ramiz.
Bu da üst katı. Buraya girelim mi? Herhalde ünlü bir insan yatıyor burada, o yüzden.
Yok yok şey bir tane kurye gelecek, ünlü olacak. Bakın arkadaşlar kaykaylara.
Van Gogh. Bak eğer ki gitar alacak olsaydım kesin bunu alırdım. Rengi çok güzel.
Şuna baksana. Smells like Teen Spirit. Getir kuryesi. Gel bak tak tak buna.
Ne var?
Çok güzel değil mi?
Evet, dur biraz alacağım ben.
Yine de beni seversen sana helal.
Bu ne lan böyle, şuna bak. Kalimba.
Şey yapıyorlar ya böyle.
Ben burayı çok sevdim bu arada. Sazlara bak.
Ukulele deniliyordu değil mi?
Ukulele aynen.
Ukulele, ukulele. Tıngırdatsana bir şey.
Evlerinin önü boyalı direk yerden yere.
Kapt kanka şey biraz. Outdoor giyim.
Güzel yani.
Kapt güzel ya. Güzel marka. Bak fiyatına ama işte bir tanesinin. Herhangi bir tanesinin fiyatına bak.
Yazmıyor ki. İşte zengin yerlerinde fiyat yazmaz oğlum, kasada öğrenirsin fiyat.
Nirvana diyorsun. Şunun güzelliğine bak. Şu anda Overgame'deyiz. Figürler vesaire var. Oyun figürleri.
Baksana çok hoş.
Çok hoş. Fred Çakmaktaş.
Aynen. Ve mesela diyelim arkadaşın oldu, hediye falan alacağım, buraya gelip alabilirsin yani.
Evet mükemmel.
Güzel.
Bak aşağıda Godfather şey var, çok güzel.
Oo. Bu kabartma olsa daha iyi olurdu.
Değil mi?
Aynen.
Aile albümü.
Fotoğraflar mı var içinde?
Çok iyi olmuş biliyor musun? Sanmıyorum. Koleksiyon defteri.
Defter. Ha. Harry Potter figürleri var. Bayağı iyi. Bu şeydeki çocuk değil mi?
Şey.
Neydi ya animenin adı?
One Piece.
One Piece aynen. Fight Club sabunları. Bence çok marjinal yani.
Çok güzel.
Bu da açılmış ya.
Güzel bir fight.
Bu Witcher mı?
Aynen.
Oo şey bu. John Wick.
John ne şey.
Bruce Lee. Pennywise. Willy Wonka.
Bayağı iyiydi, ben çok beğendim. Bak burası sihir dükkanı.
Ciddi misin?
Bak burası çok güzel birader. Ama çok kalabalık be.
Baksana taşıyor. Bunlar bayramı şeyi için.
Ne bu biliyor musun değil mi?
Ha?
Bu ne biliyor musun?
Telefon konuşması işte. Doktor Who'da bu.
Işınlanma makinesi aynen.
Allah Allah. Aa tamam hatırladım. Arıyor bir yeri, aradığı zaman ışınlanıyor değil mi? Aa bak. Senin evinde olan şey değil mi?
Aynen.
Buldum.
Posteri var bende.
Hı.
Şey, ama şu şey çok güzel birader. Şu yastık Hogwarts Express. Bu harita biliyor musun? Kaç para lan bu? Çok güzel aga bu. Hogwarts'ın geçişlerini gösteriyor. Yani en alttan.
Açabiliyoruz mu?
Orada açılmışları var aslında ya solda.
Açtınız mı bunu? Açık açık zaten. Tamam. Gel inceleyelim.
Tek aç birader. Ne o?
Açılmıyor maalesef.
Açılmıyor değil mi? Aynen ben demiştim soldakiler.
Sordum bunu açtık dediler ama. Bir tane verir misin bana oradan herhangi bir tane? Tamam onu diyorum.
Voldemort'un asası bu arada bu.
Voldemort'u mu bu?
Hı hı.
<laughs> Evet.
Çok güzel asalar var.
Voldemort büyü ne söylüyor? Expelliarmus falan mı diyor?
Hayır şey.
Ne diyor?
Neydi lan?
Babıttan mı?
Az. <laughs> Ama kendim değil. <laughs> Kırayım diyor. Diğer ben de incelemek istiyorum. Ben hiç incelemedim geçen geldiğimde. Bak bu şey. Bayrak galiba aynen.
Ha, bayrak kapma yarışı falan oynuyorlardı.
Yo şey. Hane. Hane bayrakları.
Küçük. Bak dediğim buydu işte sana.
Snitch işte. Terledi birazcık. Üzerindekileri çıkarıyor. Saçları da böyle bu arkadaşın.
Samet bize bedava kahve vermez mi lan? Şu an bu sabahki hali. Akşam olduğu zaman uğrayacağız yine. Albuquerque'deyiz.
Yer olacağını zannetmiyorum pek orada.
Hayır şimdi gireceğiz.
Tamam şimdi gireriz.
Aha. Aha.
Çabuk çabuk çabuk.
Yürü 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 yürü.
Uy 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 uy. Onu satayım.
Çok güzel olmuş bir yer burası. Bak sıcaklık geliyor, fark ettin mi?
Aynen, niye öyle?
Bak tekrar patlayacak. Patlamadı.
Patlayacağız zaman sonra böyle yapacağım ben.
Aynen. <laughs> Patlayacak birazdan. Bekle. Patlayacak.
Şuradan çıktık, yürüdük. Zaten bizim hoşumuza giden yerleri size gösterdik. Böyle döndük, oradan aşağı indik. Sonra buraya geçtik. Buradan devam ettik, buraya geldik ve sondu. Bizim hoşumuza gidenler bunlardı. Burası da Downtown'un mimarisi. Eren'le konuşuyorduk, sinema çok iyi giderdi buraya diye. Burası da sinema yeri.
Yapılma aşamasındaymış.
Daha yapılıyor.
<laughs> Kid Venture mesela 6-12 yaş yazmışlar arkadaşlar. Yani biz giremiyoruz bu arada buraya. 12 yaş sınırı var. Duvarları mesela çok hoş olmuş. Ben çok beğendim.
Alt taraf biraz daha çocuklar odaklı. Çünkü orada çocuk giyinme yerleri var. İşte bebek bezleri, cart.
Aynen aynen.
Bir alt kat daha var sanırım, o da şey garaj. Başka bir şey yok herhalde Eren.
Yani.
Ha?
Burada ödül noktası var bak.
So good. Çok güzel. Ama bacaklarımı sıkmıyor oğlum. Dandik bunlar.
Bozulmuş.
Nasıl? Az kalsın buraya şey san kafamı sokacağım bunları. Burası da Las Vegas'ta bir gece kulübü. Çok güzel olmuş bu arada şeyler.
<laughs>
<laughs> Bak bak onun ayağına ne yapıyorum bak. Oradakinin ayağına bak.
Bak benimkine bak bir de. Bu ne?
Bayağı iyi durmuyor mu?
Ne bu?
Las Vegas'taki bir kumarhane.
<laughs>
<laughs> Bak kırdım mesela.
Bakın arkadaşlar kırdı. İçinde hiçbir şey yok ama olsun. Bir tane daha kır. Hacker bu arada arkadaşlar.
Oh my god man.
Dur dur bekle.
Kumar bunu böyle basıyorsun, şekerler patlıyor. 10 lira falan.
Space var. Şey mi bu? Unuttum adını amına.
Ha şey.
Bu da motor yeri arkadaşlar.
Downtown gezimiz bitmiştir kızlar ve oğlanlar. Fena değil. Sen ne düşünüyorsun Saso?
Yani daha olmamış yani daha yapılmadı şey.
Yemek mi oğlum bu?
Yemek ben beğendim.
Downtown gezimiz bitti. Puanım 10 üzerinden 9. Estetik olarak güzel. Ama böyle hani çok kullanışlı değil. Geleceğim burada hani estetik işte ay ben Harry Potter'cıyım. İşte ben motor seviyorum dediğin zaman estetik olarak gelirsin, arkadaşına takılır, çay kahve içer gezersin. 10 numara mekan. Devletimize zeval gelmesin.
Devletimize zeval asla gelmesin.
Şimdi bir yemek yemeye geçeceğiz Saso'yla. Sadece yemek mi? Sadece yemek. Kahve aldınız.
Kapı açılıyor.
Buyurun.
Tüm paramızı harcadığımız için metroya paramız kalmadı. Ne yapacağız?
Kaldık.
Ne yapacağız şu an?
Kaldık. Çektiğimize şemalimize bak. Metroya binemiyoruz.
Bekçi tam karşıda mı? Atlarsak bir şey olur.
Evet. Tam da karşıda. Tam karşıda.
ATM bulalım.
ATM.
Bir saattir bekliyoruz.
Bir saattir.
Ve benim temassız kartımla metrodan geçiş sağlanabiliyormuş. Boşu boşuna bekledik o kadar.
Evet. Neden böyle bir şey yaptık?
Teknolojiyi bilmiyoruz.
Teknolojiyi ben biliyorum. Ben sana sordum teması var mı diye, yok dedin.
Oğlum hayır. Verdim sana. Kart.
Bir giyinişe bak, bir de metroya biniyoruz ama.